Merhaba arkadaşlar, ben Sema Baytok. Web 2.0 araçlarımızdan olan Kahoot eğitim setine hoş geldiniz. Eğitim setlerimiz 3 bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm giriş, ikinci bölüm arayüz tanıtımı ve üçüncü bölümümüz örnek uygulama olarak ayrıştırılmaktadır. Bu videomuz Kahoot eğitim setimizin giriş bölümünü içermektedir. Kahoot nedir, ne işe yarar bunlardan bahsedeceğim. Kahoot, İnternet ortamında online olarak yarışmalar hazırlayabileceğiniz bir uygulamadır. Ders öncesinde hazırladığınız soruları sınıf ortamında ekrana yansıtarak öğrencilerinizin internete bağlanabildikleri herhangi bir cihaz üzerinden doğru cevabı bulmaya çalıştıkları ve cevapları karşılığında puan topladıkları bir uygulamadır. Kahoot uygulaması ve hazırlaması çok basit bir platformdur. Sınavları ve dersleri eğlenceli hale getirerek öğrencilerinizin öğrenim isteğini arttırabilir ve derslere etkin katılımlarını sağlayabilirsiniz. Ayrıca hazırlamış olduğunuz yayınlara izleyici toplayabilirsiniz. Şimdi Kahoot'a nasıl erişim sağlarız buna değineceğim. İnternete giriyoruz, Google'a tıklıyoruz. Google arama çubuğuna Kahoot yazıyoruz ve karşımıza çıkan ilk linke tıklıyoruz. Açılan sayfa Kahoot sitesinin sayfasıdır. Şimdi arayüz tanıtımı ve örnek uygulamalarımız için eğitim setlerimizin diğer videolarını inceleyebilirsiniz.